Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size hassasiyet ayarımı göstereceğim. Arkadaşlar ilk başta bir sprey atalım yani. Bir saniye. İlk başta şu şekilde sprey atmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yere atmıyorum. Öyle bir spreyim var benim arkadaşlar. Size hassasiyet ayarımı vereceğim şimdi. Bir de tüm spreylerimi size göstereyim. 4x böyle. Gördüğünüz gibi. 6x göstereyim. 3'e çekmeden. Hemen size hassasiyet ayarlarımı göstereyim bir saniye. Gördüğünüz gibi hassasiyet ayarlarımı gösteriyorum. Hemen bakın arkadaşlar, bekliyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Böyle. Gördüğünüz gibi benim hassasiyet ayarlarım böyle arkadaşlar. Hatta size şimdi güzel bir video göstereceğim uçarak vurduğum adamı. Yani M24 adama bir çakıyorum var ya, size anlatamam. Hadi iyi seyirler.
I need a stock.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi öyle bir güzel bir vuruş yaptım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.